Mensuplarımız, saygıdeğer katılımcılarımız, ülkemizin önde gelen, en hızlı büyüyen ve en dinamik, en öncü lojistik firmalarından Dinçer Lojistik ve startup ekosisteminin en genç, hızlı büyüyen, çevik, dinamik, atılımcı şirketlerinden Octovan ve Octovan içerisinden doğmuş olan Octovan Express firmasının X-Large Premium dağıtım hizmetleri konusunda yapmış olduğu stratejik işbirliğinin tanıtım basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizler için çok heyecanlı bir gün. Ee, bu heyecanımız yüzümüze ve sesimize yansıyordur diye tahmin ediyoruz. Ee, sizleri de burada bu dopdolu salonda görmek bizleri daha da fazla mutlu etti. Çünkü bu işbirlikleri ve bu işbirliklerinden doğacak sektöre, ekosisteme yansıyacak olan katma değerli büyümeler sizlerin değerli destekleriniz, değerli takdirlerinizle anlam kazanacak ve vücuda bürünecek. Dolayısıyla katılımlarınız için tekrardan hepinize her iki şirketimiz adına tekrar tekrar hoş geldiniz diyoruz. Ayaklarınıza sağlık diliyoruz. Ben sahnede lafı çok fazla uzatmayacağım elbette. Ee, sözü yöneticilerimize devretmeden önce çok kısaca Dinçer Lojistik ve Octovan firmaları hakkında çok özet bilgiler vereceğim. Sonrasında zaten Sayın Mustafa Bey ve Sayın Erhan Bey çok geniş kapsamlı sunumlarını sizlerle bugün burada paylaşıyor olacaklar. Ee, efendim Dinçer Lojistik bu sene yirmi birinci yılını kutluyor. yirmi bir yıldır sektörde kendi alanında öncü olmaya her zaman gayret etmiş ve bu konuda yatırımlarını yapmış ve son yıllarda bu büyüklüğünü, bu e, önderliğini, liderliğini yurt dışına da taşımış. Bugün Avrupa'da altı ülkede, artı Türkiye'de ve çok yakın zamanda aramıza katılacak yeni ülkelerde de büyümesine devam eden, yaklaşık iki bin çalışana sahip, altı yüz elli araçlık öz mal filosu ve tedarikçi havuzu ile beraber toplandığında herhangi bir anda yirmi bin araca ulaşabilen bir devasa filosuyla, araç filosuyla, on sekiz şehirde kırk dört tane deposuyla, altı Avrupa ülkesinde dokuz lokasyonuyla ee, ve siz değerli iş ortaklarının katılımıyla her zaman çok daha fazlasını yapmaya, başarmaya gayret eden bir ilkeyle hayatına devam etmekte. Rakiplerinden en fazla ayıran, ayrıştıran unsur ise her zaman için öncü teknolojiyi iş odağının ortasına koymak oldu. Çünkü fark yaratmak bu anlamda sizleri bir firma olarak ileriye taşıyor. Yenilikçi teknolojileri, Ar-Ge yatırımları, dijitalleşmeye verdiği önem, teknolojiye verdiği önemle sektörde gerçekten adından son yıllarda çok daha fazla söz ettiren bir firma haline geldi. Ve bu anlamda da her sene düzenlemiş olduğu, düzenli yapmış olduğu startup Ekosistemi için gerçekleştirdiği demo day'ler ve hackathonlarla da startup dünyasına ne kadar önem verdiğini ve oradaki yenilikçi fikirleri de kendi hayatına adapte etmek konusunda ne kadar kararlı olduğunu her zaman ispat eden öncü bir firma konumunda. Bu alanda da işte bugün burada bu işbirliğinin zaten kahramanlarından Octovan firması da yine böyle bir etkinlik sonucunda üç yıl önce yollarımızın kesiştiği çok değerli bir firmamız oldu. Startup ekosisteminin en yenilikçi, en dinamik firmalarından ve teknolojiyle fark yaratarak müşterilerine farklı bir kusursuz müşteri deneyimi yaşatmaya e, gayret eden Octovan firmasıyla Dinçer Lojistik şu anda X-Large dediğimiz otuz desi üzeri, e, hani sizlere şöyle söyleyeyim, istiflenmek zorluğu yaşayan büyük şeyleri düşünebilirsiniz, malzemeleri düşünebilirsiniz, beyaz eşya olsun, mobilya olsun, böyle örneklerle size biraz kolaylaştırabilirim. Bu alanda X-Large Premium hizmeti noktasında Dinçer Lojistik'in operasyonel gücü ve Octovan'ın yenilikçi bakış açısıyla bir stratejik işbirliğine gitti. Dolayısıyla bugün burada bu stratejik işbirliğinin lansmanını büyük bir memnuniyetle sizlerin huzurunuzda yapıyor olacağız. Sözü bu noktada ben bırakmak istiyorum ve sahneye Dinçer Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Dinçer'i ve Octovan firması kurucusu ve C E O'su Sayın Erhan Güneş'i davet ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İzninizle sahneden ayrılıyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Yani güzel kısa bir açıklamadan sonra e, benim de birkaç şey söyleyesim var ama önceliği gençlere bırakacağım. Bizde Anadolu'da saygı böyle önce büyüğedir ama e, şu an için e, başrol oy şeyini e, kapmıyorum. E, Erhan kardeşime bırakıyorum. Onun sunumundan sonra söyleyeceğim birkaç şeyi e, sizinle paylaşırım. Benimki daha böyle patronvari, daha içten, daha sunumlara, teknolojilere falan dokunmadan işin e, mental tarafını, işin psikolojik tarafının nasıl yapıldığına dair birkaç söz olacak. E, zannediyorum beş on dakika sonra söz bana gelir. O gün o zaman o zaman paylaşıyor olurum sizinle bu şeyleri, duygularımı. Buyurun.
Teşekkürler. Bugün burada aslında Onur Bey'in de anlattığı gibi e, teknoloji firmasıyla operasyon tarafındaki gücü, o, e, altyapıyı aldığımız Dinçer firmasının aslında stratejik bir ürününü konuşuyoruz. Zaten ekonomide aslında gördüğümüz kadarıyla buraya gidiyor bizim de gördüğümüz. Ve e, bugün burada X-Large'da aslında neyin değişeceğini, müşteri deneyiminin nasıl bir noktaya geleceğini ve bundan bir yıl sonra ya biz evet orada duymuştuk dediğiniz hizmetin nerelere geleceğini konuşacağız. Ee, kısaca ben e, bu noktada kendimden bahsetmek istiyorum. E, iki bin on yedide Octovan e, markasını kurduk ve ev taşıma tarafına aslında odaklanan, oradaki sorundan rahatsız olan bir girişimdi aslında bu. Zaten girişimler de e, aslında sorunlardan rahatsızlıkla e, ortaya çıkıyor. Ve Octovan böyle yola çıkmıştı. Fakat iki bin yirmi iki yılında Covid'in de hayatımıza girmesiyle kargo dünyasında aslında bir şeyler değişti. Ve biz o noktada buradaki rahatsızlığı nasıl çözebiliriz diye odaklanarak o tarafa e, odaklanan bir teknoloji sunmaya başladık.
Amacımız aslında tamamen şu: konvansiyonel bir yapıyı özellikle teknolojiyle nasıl yönlendirebiliriz, nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Ben burada özellikle şunu söylemek istiyorum. iki bin on yediden bu yana yaklaşık yedi yıllık bir aslında yolculuktan bahsediyoruz. Bu süreçte özellikle zorluklara karşı nasıl tepki verdiğimizde Octovan'ı buraya getiren şey, birçok zorluk yaşadık. Covid gibi şeyler de gördük. Farklı zorluklar da yaşadık ama günün sonunda eğer bir şey yapmak istiyorsanız aslında o noktaya ulaşıyorsunuz. Ben, e, bugün aslında kısaca şunu tanımlamak lazım. X-Large lojistik tanımı nedir? X-Large dediğimiz şey aslında beyaz eşya, mobilya gibi kargo firmalarının limitinin dışında kalan ve özel bir sürece ihtiyaç duyan bir lojistik aslında bu. Yani siz e, X bir marketplace'ten, bir pazar yerinden ya da bir e-ticaret firmasından bir ürün aldığınızda, biz buzdolabı, çamaşır makinesi ya da bir mobilya aldığınızda onları getiren firmanın verdiği hizmete aslında X-Large tanımı koyuyoruz biz. Fakat özellikle burada bahsetmem gereken bir tane kelime var: Premium. Peki Premium X-Large lojistik nedir? Aslında Premium X-Large lojistik diye baktığımız yer, e, bu tarafta şuna odaklanıyoruz. Premium X-Large bizim özellikle kargo tarafında gördüğümüz, odaklandığımız ve o tarafta e, biz kargoda normalde nasıl hizmet alıyorsak X-Large'da da aynı hizmeti alabilir miyiz diye baktığımız kısım aslında premium. Yani burada farklı bir adres değişikliği yapmak istiyorum ya da farklı bir tarihte teslimatı almak istiyorum dediğimiz noktada aslında çalışan e, hizmetin karşılığı bu. Biz bu tarafta müşterinin aslında sorunlarını üç tane ana kategoride e, paylaşıldığını gördük. Özellikle marketplace'lerin ve ticaretlerin odaklandığı yerler hız, güven ve esneklik kelimeleri üzerine odaklıydı. Ve biz burada aslında hız zaten olması gereken bir şey ama esneklik ve güveni nasıl sağlayabiliriz odaklandık ve sorunları dinledik. Özellikle orada sorunları dinlediğimizde ürünlerin nasıl teslim edildiği çok önemli şeylerden bir tanesiydi. Müşteri özellikle buzdolabı gibi büyük eşyaları alırken ben evde değilim, başka bir tarihte getirsinler gibi farklı seçenekler talep ediyordu. Ve bunlar aslında artık kargo firmalarının sağladığı hizmetler olduğu için bizim de halihazırda alabiliyor olmayı beklediğimiz hizmetlerden biri haline geldi. Ve biz tam olarak bu noktada aslında sorundan üreyen bir teknoloji firması olduk. Aslında soruna odaklandık ve sorunu çözmek için üç tane ana başlığı teknolojiyle nasıl değiştirebiliriz'e baktık. Özellikle esneklik dediğiniz nokta aslında sizin teknolojiyle depo yönetimini yaptığınız, rota optimizasyonuyla alım teslim süreçlerini kontrol ettiğiniz, onları optimize ettiğiniz, ürünlerin nasıl alındığını, nasıl teslim edildiğini fotoğraflayarak mobil çözümlerle bunu sahaya kadar indirebildiğiniz yerde aslında ortaya çıkıyor. Ve aslında bizim yaratmak istediğimiz de tam olarak bu değerdi. Ve Odaklandığımız pazar şu an baktığımızda özellikle perakende e-ticaret pazarı otuz sekiz milyar dolarlık bir pazar. Çok hızlı büyüyen, özellikle iki bin yirmi iki yılından bu yana yüzde yüz on altı büyüme yaşamış bir pazardan bahsediyoruz. Ve burada bir nokta sekiz milyar adet sipariş işlemi gerçekleşiyor. Ve biz bunun yüzde on altısının e, bizim odaklandığımız mobilya ve beyaz eşyadan oluştuğuna sağladığı şey, eğer buraya uca teknolojiyle lojistik hizmetini nasıl daha iyi hale getire-, getirebilirizin sonucunu yaşıyoruz burada. Ve dört yüzün üzerinde müşteriyle özellikle aynı gün teslimat, bir gün sonra teslimat, fotoğraflı alım ve teslimat gibi modellerle aslında dört yüz tane müşteriyi buluşturmuş haldeyiz. Bugün yaptığımız şey ise özellikle konvansiyonel ve bir şirket olan ama operasyonel gücü çok yüksek olan ve vizyonuyla teknolojiyi bir araya getiren bir lojistik firmasıyla birlikte bir ürün çıkararak biz bunu nasıl daha hızlı bir şekilde genişletebiliriz ve daha iyi hale getirebilirizin aslında sonucunu konuşmak istiyorum size. Burada fotoğraflı alım, fotoğraflı teslimat dediğimiz kanıt dosyalarının oluştuğu, yapay zekanın görselleri kontrol ederek evet bu üründe hasar var ya da yok kontrolünü otomatik yaptığı bir teknoloji yapısının aslında operasyonel büyüklüğü olan bir firmaya da nasıl birleştirilebilir ve sonucunda nasıl premium bir ürün çıkarılabilir anlatmak istiyorum. Özellikle iki bin yirmi dört yılında e, bizim konuştuğumuz şey aslında şuydu. iki bin yirmi üç yılı sonunda Mustafa Dinçer'le tanıştığımızda, Dinçer Demo Day'inde, e, biz şunu hayal ettik. Dedik ki burada Octovan Express evet bir teknoloji firması ama bir lojistik firması hiçbir zaman olmadı. Ama o taraftaki bütün süreçleri çözdü. Peki burada bizim yanımıza alacağımız, birlikte hareket edeceğimiz ve aynı vizyonda olacağımız bir firma bulabilir miyiz? iki bin yirmi dört yılında aslında tam olarak bu hayali gerçekleştirmiş durumdayız. Şu anda iki tarafın da birleştirdiği güçle birlikte X-Large lojistik alanında şu anda hiç yapılmayan bir ürünü ortaya çıkarıyoruz. Premium X-Large lojistik hizmeti ve bu tarafta aslında planımız şu: iki bin yirmi dört yılında tüm Türkiye'de bu hizmeti verebiliyor olmak. iki bin yirmi beş yılında buradaki üreticileri ve ihracatçıları yurt dışına çıkarabiliyor olmak ve ardından iki bin yirmi altı yılında Avrupa'da farklı pazarlar, farklı ülkeler arasındaki teslimatı sağlayabilmek. Şimdi işin teknoloji tarafını dinlediniz ama bir de oradaki operasyonel altyapının bu teknolojiyle nasıl evrileceğini ve neye odaklanacağını bir de Dinçer Lojistik kurucusu Mustafa Dinçer'den dinlemenizi istiyorum. Ee, ben sözü kısaca ona aktarmak istiyorum şimdi. Ee, çok teşekkürler.
Evet, güzel bir sunumdu. Teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim, otuz yedi yaşında birisine gençler diyorum. O yaştayım. Hiç bunu hayal etmezdim. otuz yedi bizim için o yaşlarda büyüktü. Sağ olsun arkadaşlarım çok besleyici bakış açıları, çok yaratıcı bakış açılarıyla bizim yirmi beş yıldır biriktirdiğimiz, ya o, bu tarafı da startup dünyası biraz az önemsiyor ama gerçekten büyük deneyim var o tarafında da işin. Yani iki bin kişilik bir e, operasyon ekibini yönetmek, bunun e, insanın başına neler geleceğini e, hayal etmek zannediyorum e, zorlayıcı bir şeydir. E, kafanızda böyle canlandırması, hangi örneklerle anlatsam yaşamadan anlaşılmayacak bir şeydir. Ama teknoloji bu işi kolaylaştırıyor. E, şöyle başladık aslında. E, bir strateji planımız, stratejik planımız vardı. Ve e, lojistik pazarının işte yirmi beş yıl önceden bahsediyorum. Lojistik pazarının nereye evrileceğini anlayacak data elimizde yoktu tabii ki. E, bir takım yardımlar aldık. Neler yapabiliriz? Yani farklı lafını işte yirmi beş yıldan beri kullanıyoruz. İlk lafını yirmi beş yıldan beri kullanıyoruz. E, kimya sektörüyle başladık açıkçası. Yani kaslarımızın e, en güçlü olduğu alan orası. E, hala da orası diyebilirim. Çünkü orada e, mevzuata dayalı, riske dayalı çok büyük bir e, regülasyonun takip edilmesi çok büyük e, yatırımlar gerektiren, know-how gerektiren bir e, alan var. Onun gücüyle açıkçası e, özgüvenimizi ve sistemlerimizi e, geliştirdik. Çünkü e, onu yapabiliyorsanız e, birçok lojistik alanında, e, sektörel bazda, ürün bazında e, şeyi yapabiliyorsunuz demektir e, oldu. E, sonrasında tabii o bir e, hype'tı. Yani sektörel dikey bazda yaptığınız e, hareketler e, sonrasında e, farklı bir e, alanda, farklı bir e, yöntemle geliştirilmek zorundadır. Tabii ki rekabet, tabii ki de dünyanın gelişimi bunu gerektiriyor, rekabet. E, teknoloji tabii ki orada. Yani teknolojiyle birlikte e-ticaret, e-ticaret e, pandemiyle birlikte çok farklı noktalara gitti ve e, zannediyorum son yirmi beş yılın, e, benim sektörel e, süremi söylüyorum, şirket yirmi bir ama e, zannediyorum e, kaçıranı olmadık. Yani iddialı olmayayım, e, yakaladık çünkü çok iddialı bir laf olur ama kaçıranı olmadık. E, öncelikle gençler e, sebep. E, sonrasında da onların farklı bakış açıları ve teknolojiye yatkınlıkları bunlara yakın olmamız gerektirdiğini hissetti ve işte tabir olarak Demo Day kullanılıyor biliyorsunuz. E, her sene iki tane Demo Day Hackathon yapmaya başladık ve o bakış açısının içinde olmak, e, Hep söylediğim bir şey vardır, burada da telaffuz edeyim. E, bir, e, hangi sektörde olursanız e, olun, bir şirket hem e, startup gibi yönetilmeli hem de bir finans kuruluşu gibi yönetilmelidir. Zannediyorum kaçırılan en büyük e, şey burası oluyor, e, gizem. E, startuplarla bu kadar yakın olunca tabii bir de e, e-ticaretle birlikte pandemide e, büyük bir operasyon, e, yani işte Türkiye'nin bildiği e, Getir markasının e, Avrupa ve Türkiye'deki operasyonlarını yapmak, o ekosistemin içinde bulunmak e, bizim için büyük şans oldu. E, o dünyayı anlayabilmek adına. E, orada iki bin yirmi üç yılıydı değil mi? E, Demo Day birincisi oldu arkadaşlarım. Bu arada devam da ediyor. Yani yirmiye yakın e, Octovan Pipeline'da Octovan tarzı firmayla hala iletişimdeyiz. Çok da heyecanlı, çok da güzel şeyler yapıyorlar. Yani başka işlerden arınıp e, bütün mesaimi buraya harcasam yine e, doyuma ulaşmayacağım. O kıvamda keyifli şeyler orası, e, o tarafı işin. E, bu aslında e, çok güzel bir vücut bulmuş hali. Yani bu hikayenin başında işte kamyonculukla, depoculukla adlandırılan e, bir lojistik sektörünün e, Ar Ge'sinin olabileceği, teknolojiyle çok fazla şeyi değiştirebileceği, e, bu dünyaya e, e, şimdi sürdürülebilirlik ve karbonla ilgili tabii çok şey geliyor. Çok büyük bir e, orada da yeni bir hype geliyor bence. Yani e, sektörel e, uzmanlık, e, teknoloji, pandemi, e-ticaret ve bence yeni nokta e, e, milestone e, şey olacak. E, çevreyle ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili e, konularımız olacak. Onu da ayrıca e, çalışıyoruz. E, bir tarafı da işin e, teknoloji tarafında fintech oldu. Bundan da bahsetmek istiyorum. Belki gelecek ay ya da yaz tatili sebebiyle e, e, şeye bırakabiliriz, Eylül ayına bırakabiliriz ama fintech tarafında da böyle bir girişimimiz olacak. Yani yatırımcılığımızdan, şahsi ve şirketin yatırımcılığından e, konu biraz girişimciliğe doğru evriliyor bizim dünyamızda. Çok da keyifle evriliyor. E, lojistik alanında bir fintech. Bütün altyapı çalışmaları bitti. E, bir canlıya alışımız e, Haziran ayı içerisinde ama e, lansman konusunda şimdi tarih veremiyorum. Orada da zaten farklı bir e, dünya var. E, dünyanın geleceği, bankacılık sisteminin üzerindeki dünyanın geleceği konusunda işte altı yüze yakın Türkiye'de bildiğim kadarıyla şey var, e, fintech firması var. E, orada da çok heyecanlıyız. Yani bir e, ekosistemin, yani sadece hizmet alan tarafa değil de bakış açımız, bir ekosistemin bütün ihtiyaçlarına yönelik. Bu arada e, gerçekten e, biraz e, startuplar böyle çok e, yeni e, işte iş hayatına atılmış, üniversiteyi bitirmiş gençlere atfediliyor ama e, tabii ki de çok değerliler, kıymetliler. E, ama olgunluk e, sadece yaşlılara mahsus bir şey değil. E, genç arkadaşlarımda da böyle olgunluğu görmek, bakış açısının doğruluğunu görmek e, benim adıma çok sevindirici oldu ve Önemli bir sebeptir bizim e, birlikteliğimizde arkadaşlarımızın tavrı. E, sunumla ilgili de tabii e, yani Dinçer'i anlat, e, anlatmak, sunum yapmak gibi bir şey ben yapmayayım. Arkadaşlarım daha iyi yapıyorlar. Ama doğru, e, yani altı ülkede, yani özellikle Türkiye'de seçilen beş lojistik firmasından biri olduğunu vurgulayayım. Yani Y L D A e, denen bir e, teşvik sistemi içindeyiz. Çok da önemsiyoruz. E, bizim kuşağın e, ülkesine, milletine şeyi yüksektir böyle duyguları biliyorsunuz. Böyle bir yurt dışında olan Türk'ü çevirdiğinizde her zaman bir yurt özlemi devam eder. E, o kıvamda sorumluluk duygumuzla e, ihracatçıların, özellikle KOBİ'lerin e, yurt dışına açılmasıyla ilgili e, iyi bir program bu arada. Yani K P I'leri çalışan özel sektör gibi tasarlanmış, biraz Turquality'ye benzer yanları var. Hizmet tarafı için tabii bu yapılmış. Orada seçilen ilk üç firmadan biri olduk zannediyorum. Sıralaması önemli değil. Ama toplamda beş firma var. Ee, Avrupa'daki e, bizim dağıtım ağımızı ve Türkiye'deki e, özellikle KOBİ'leri ama e, diğer büyük firmalar da dahil e, esasında uçtan uca bir e, servis vermenin teşviği e, gibi bir konumuz var. Çok gurur duyduğumuz bir alan. E, ve yani ülkemize faydalı olacaksak e, zaten böyle olunması gerekiyor. E, altıya yakın e, startup yatırımımız oldu şu ana kadar. Yani bu startupların çoğunda da e, hani böyle melek yatırımcı gibi bir e, tabir var ama biz melek yatırımcı değiliz. Stratejimiz de o değil. Muhakkak ya e, hizmetini kullandığımız ya e, hizmet verdiğimiz e, kesişim kümesi olan e, yatırımlar yapıyoruz. Dolayısıyla Dinçer'i zaten işte yirmi birinci yılı kimyacı olarak tanınan kimliğinden e, yirmi bir yıl sonra e, startupçı kimliğine, startup gibi yönetilen bir lojistik şirketi kimliğine umuyorum evriltmişizdir. Bizim kafamız öyle ama tabii algı e, karşı tarafta olan bir şey. Umuyorum o haldeyizdir. Biz e, anımsanırken teknolojiyle startup gibi yönetilen, finans sektöründeki bir şirket gibi yönetilen şirket olarak e, anımsanmayı önemsiyoruz.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün harika bir basın toplantısı ve lojistik sektöründe çok güzel bir olayı kutlamak için bulunuyoruz. Basın dışında bugün öğrendik ki Dinçer Lojistik ve Octovan Express harika bir ortaklığa imza atıyor. Yanımda Sayın Başkanım ve Dinçer Lojistik'ten Mustafa Dinçer. Sözü size bırakıyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Soruyla başlasaydınız iyi olacaktı ama bana bırakıyorsun, serbest e, stil konuşayım o zaman. E, bizim e, biraz önce de vurguladığım gibi normal bir lojistik firmasının yeni bir ürüne başlangıcı, onun e, lansmanı gibi e, algılansın istemem açıkçası. E, daha heyecanlı tarafı olan e, bizim on yıllık e, startuplarla olan ilişki geliştirme gayretimizin bir ürünü olarak hem ortaklıkla hem işbirliğiyle tanımlanabilen e, bir yapı var. Ve bu yapının e, gençlere de ilham olması e, E, umuduyla e, böyle bir şey yapıyoruz. Yani bir e, büyük firmanın yaptığı yeni bir yatırım olarak algılandığında biz kendimizi anlatamamış sayarız. O yüzden buradan da tekrar tüm gençlere, tüm e, lojistikle ilgili fikri olanlar, teknoloji e, yatırımı yapıp, operasyonel yatırım yapıp, e, şirketlerine yatırım yapıp e, onları desteklemek e, için e, bu lansmanı hissettirebilmek için, bu desteğimizi anlatabilmek için bu lansmanı yaptığımızı öncelikle vurgulamak istiyorum. Umarım doğru mesajlar gitmiştir.
Evet. yirmi bir yıldır sektöre damgasını vuran bir şirketsiniz. Başarınızın sırrını neye borçlusunuz ve gençlere özellikle bu konuda ilham olacak neler önerebilirsiniz?
Bu soru sorulduğunda genelde çalışma deniyor buna ama ben e, tek bir şeyle açıklanır olduğunu düşünmüyorum. E, şans faktörü var, doğru zamanda doğru yerde durmak var, çalışmak tabii ki var. E, dünyayı anlamak, e, vizyon koyabilmek, yönetsel kabiliyetler geliştirmek, doğru kadrolar kurabilmek, doğru finansman modelleri kurabilmek. Sayabiliriz, listeyi çok uzun. O yüzden e, hani böyle bir, bir formülü var ve bunu kim uygularsa başarı gibi bir konu değildir. Başarının sınırı da yoktur bence. Yani ben de hiçbir zaman bunun bir sonucu olduğunu değil, bir süreç olduğunu savunuyorum. Umarım e, başarı yolundayızdır. E, böyle davranmak, böyle konuşmak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Ayrıca evet, son bir şey daha alıyorum. Ee, teknolojiye çok önem veriyorsunuz. Fintech, yapay zeka gibi bunlarla ilgili kısa bir e, sizden yorum alayım. Ondan sonra sonlandıralım.
E, sağ olun. Yani bütün e, teknoloji akımlarını takip ediyoruz ve lojistikte bunlarla ilgili ne yapabiliriz diye. Yani size söylediğiniz iki tane akımın e, özelinde değil, tüm e, teknoloji akımlarıyla ve yeni gelecek olanlarla birbirini ezen teknolojiler. Tüm bunların hakim olmaya çalışıyoruz. Çok zor bir iş. Yani bence bütün C E O'ların, bütün şirketlerin e, bir taraftan başının belası, bir taraftan da e, açıkçası fırsat. Biz de orada en iyi olmaya çalışıyoruz. En iyiler arasında olmaya çalışıyoruz. Umarım beceremiyoruz.
Sizleri takip ediyoruz. Bizi takip edin. Dinçer Lojistik'i takip edin. Loji T V'de kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.